Dünyadaki bütün sihirbazlar seyirciye bir kart seçtirir ve daha sonra onu bulurlar. Bu basit olan kısmı, o yüzden ben bugün sizlerle daha değişik bir şey deneyeceğim. Gözlerimi şu şekilde kapatıyorum ve seçili kartı bu şekilde bulmaya çalışacağım. Öncelikle desteden herhangi bir tane kart seçiyorum. Bu durumda gelen kart bu. Bu kartı unutmayın. Geldiği yere geri koyuyorum ve desteği kapatıyorum. Bildiğim her şekilde karıştıracağım desteği. Öncelikle şu hareketi yapıyorum. Bu hareket Riffle Shuffle diye geçer. Bir kere de klasik karıştırma tekniğiyle karıştırıyorum. Hala bana inanmayanlarınız vardır diye iyice kartları birbirine geçiriyorum. Bu harekette Casino Wash diye geçer. En garanti karıştırma yöntemlerinden biridir. İyice kartları birbirine geçiriyorum. Şu şekilde kartları toparlıyorum. Herhangi bir kart kalmış mı diye kontrol edeyim. Son bir kez de desteği şu şekilde kesiyorum ve bence sizin seçtiğiniz kart tam olarak burada.